Haftanın ikinci gününde yapılabilecek en güzel yemeklerden bir tanesiyle karşınızdayız. Bitlis'in katıklı dolması. Bayağı güzel olmuş lezzeti. Biraz fazla ince oymuş. Hani azıcık da o kabağın da tadı gelmesi lazım ağza. Ama iç harcın zaten kendi çok güzel. Simit var içinde, reyhan var. Hani lezzetlendirecek çok fazla şey var. Dolayısıyla da bayağı lezzetli aslında. Ama iç harcı biraz lapa kalmış. Onun olmaması gerekiyor. Dursun bakalım. Çok kötü değil ama bu da değil. İkinci tabağım. Hani biri biraz beğenir gibi olmuştum ya, şu anda vazgeçtim birden. Bu şahane olmuş. İç harcının kıvamı, lezzeti, yani o reyhanlar hiç bütün bütün değil. Gayet de güzel ufalamış. Simidini güzel pişirmiş. Ay bu tabak çok iyi olmuş. Çok güzel oymuş. Bayağı güzel oymuş. Bu tabağı çok beğendim. Katıklı dolma budur. Üçüncü tabağım. Yani bunun böyle yenmemesi gerektiğini biliyorum. Şey gibi böyle hani katı et gibi fazla sıkışmış iç harcı. Hani böyle bildiğim bak çatalla alabiliyorum. Bu bir iç harç ve böyle alamamam gerekiyor ve ağzımda şöyle durmaması gerekiyor. Ama çok lezzetli olmuş. İç harçlar yıkılsın. Bunun kıvamı olmamış. Bir tık da şeyini fazla kalın oymuş kabağını. Ama ben biraz onu seviyorum. Yani şu kabak tadını almayı seviyorum. Bir tık daha pişse olurmuş. İkinin yanında çok vasat. Son tabağım. Bunun kabağı çok iyi pişmiş. Bayağı lokum gibi bir kabak var burada. İç harçta yine böyle bir tık katılık var ama çok lezzetli. Yani 3'ten kesinlikle daha lezzetli olmuş. Bence reyhanını falan çok iyi dengelemiş ve karıştırmış. Bayağı hoş bir koku ve lezzet var.
Ama o kadar da uçmadım yani. Hazırım puanlama için. Önce 5'imi vereyim, bir rahatlayayım. Bu tabak günün yıldızı olmuş. Gerçek güzel bir katıklı dolma olmuş. İkinci tabak 5 puan. Üçüncü tabak, ya o lezzetine kıyamayacağım doğrusu, 2 puan. Üçüncü tabak. Dördüncü tabak 3 puan. 1 vermem gerekiyor. Birlik tabak bence bugün yok ama o da şu birinci tabağa gidecek. İç harç olarak en lapa olan, kabak olarak en ince oyulan, o kadar da ince oyulmaması gerekiyor çünkü bu tabak olmuş. Asla birlik değil ama şansına. 2'den başlıyorum. 2 puancık haftanın ikinci günü benden kime gidiyor? 2 puanın sahibi gelinim. Kader. Kader, kader. Yani bugün puanlar çok değişecektir. Kayınvalideler de ilk defa yediği için bu yemeği biraz kafalar karışacak. İç harçların lezzeti hemen hemen birbirine çok yakın. Reyhan çok baskın çünkü. Bakalım 3 puan kime gitti? 3 puan çok ortalama. Ne üzer, ne güldürür. Bakalım kime gidiyor? Miyase. Tebrikler Miyaseciğim. Ve günün yıldızı. Bakalım bu gelin diğer kayınvalidelerden de puan toplayabilecek mi? Bana göre en güzel katıklı dolma bu. Günün yıldızı acaba Ezgi mi, Tuğba mı? Tuğba mı, Ezgi mi? Günün ilk 5 puanı Tuğba'ya gitti. Ezgi'cim maalesef 1 aldı. Kesinlikle bugün puanlar çok değişken olacak. Ay hemen koşun çayınızı kahvenizi alın. Çünkü şov başlıyor. Sıra kayınvalidelerde.